Hepinize arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Hey Toca Boca nasıl indi onu çekeceğim. İlk önce arkadaşlar Happy Mod'u indiriyorsunuz. Google'dan giriyorsunuz arkadaşlar. Happy Mod A P K yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar buraya. Bakın. Burada Happy Mod bunu siliyorsunuz. Bu ne ne? Happy Mod A P K yazıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Bunun şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada en son versiyon yazıyor. Buradan bak indiye basıyorsunuz arkadaşlar. Burada iniyorsunuz ya, S D kartına basıp bak S D kartına basıyorsunuz, tamam, indiyorsunuz. Bak burada şey çıkıyor. Ben bunu siz yükleyeceksiniz, bekleyeceksiniz. Bunu sonra tıklayacaksınız, yükle deyip yükleyeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Happy Mod, Happy Mod'a giriyorsunuz arkadaşlar. Happy Mod'dan buraya arkadaşlar şimdi Toca Boca yazıyorsunuz. Yani bakın şu aramaya girdiğinizde zaten şuradan aramaya giriyorsunuz. Toca Boca'ya basıyorsunuz. Buradan Toca Boca Life'e giriyorsunuz. Arkadaşlar özellikle bu sürümü indirin. Bu sürümü indiriyorsunuz. Sonra <clears throat> arkadaşlar burada çıkıyor. Burada bekliyorsunuz. Sonra buraya geliyor. Buradan kur deyip kur arkadaşlar yükle diyorsunuz. Oradan da yükleniyor. Biraz bekleyeceksiniz. Arkadaşlar. Evet, bekleyip bekleyip ondan sonra oyna diyor arkadaşlar. Oynaya basıp yeni versiyonunu yüklemiş oluyorsunuz. Bu video bu kadar. Bu videoya beş like bekliyorum. Hadi bay bay.